Amerika Birleşik Devletleri Yemen'deki Husiler tarafından kullanıldığı iddia edilen füze rampalarına karşı yeni saldırılar düzenledi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Husilere ait gemisavar balistik füze rampalarına 3 saldırı gerçekleştirildiği belirtildi. 12 Ocak'tan bu yana süregelen saldırılar yüz binlerce Yemenli tarafından başkent Sana'da protesto edildi.
ABD bir kez daha Yemen'deki Husi hedeflerini vurdu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Yemen'de Husilere ait gemisavar balistik füze rampalarına 3 saldırı gerçekleştirildiği belirtildi. Açıklama Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby'den geldi. Kirby, ABD kuvvetlerinin Yemen'de Husilere ait gemisavar balistik füze rampalarına 3 saldırı düzenlediğini ve bu saldırılarla Kızıldeniz'deki gemi trafiğinin biraz daha güvenli hale getirilmesinin amaçlandığını belirtti. Saldırıların savunma amaçlı olduğunu savunan Kirby, ilgili füze rampalarının ateşlenmeye hazır konumda olduklarını ifade etti. Son saldırılar 12 Ocak'ta ABD ve İngiltere'nin ilk ortak saldırısının ardından Husilere yönelik 6. saldırı dalgası olarak kayıtlara geçti. Husilerden yapılan açıklamada ise ABD ve İngiltere'nin Hudeyde kentindeki El Cebbane bölgesinde iki saldırı düzenlediği kaydedildi. Saldırının sonuçları hakkında bilgi paylaşılmadı.
لن برضو ما تعملونه. لا يلومون أنفسهم.
ABD yönetimi hafta içinde Husileri yeniden yabancı terör örgütleri listesine aldığını ve Kızıldeniz'deki Husi saldırılarını önlemek için örgüte yönelik saldırıların devam edeceğini duyurmuştu. Bu sırada yüz binlerce Yemenli ABD ve İngiltere'yi protesto amacıyla toplandı. Başkent Sana'nın Sebin Caddesi'nde bir araya gelen Yemenliler, ABD ve İngiltere'nin Yemen'e düzenlediği hava saldırılarını protesto etti. ABD, İngiltere ve İsrail karşıtı sloganlar atan göstericiler Filistin'e desteklerini ifade etti.